Ve herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım.
Lan kaçma.
Bugün Arda Özkılıç'ın kanalıyla beraber, Arda Özkılıç'la beraber Wolfteam videosu çekeceğiz arkadaşlar.
Aha, adam ölmüyor. Oh, öldü.
Arda da yanımda hatta. Şu an ben videoda olduğum için biraz kasıyor. Çok özür dilerim. Oynayamıyorum.
Aha.
Nerede adam?
Kanka.
Adam nerede?
Ha?
Adam nerede?
Beylerinde.
Beyzer'e mi? Tamam.
Kanka adamı aldım.
Helal.
Adam da beni aldı.
Helal helal, tamam hadi.
9'a 23 yeniliyoruz ya, bu ne?
Aa!
Aa, kanka siz orada mısınız?
Aa! Kanka yardıma gel.
Yardıma geleceğim mi? Neredesin? Ah.
Alacaktım onu. Adamın
Oha, aldım ama.
Abi ya şu kere ultimate bana versene.
He bok. Aha adam beni
Aha adam orada abi, adam çatıda, ikisi de çatıda.
biliyorum, ikisi de çatıya çıktı. Daha iyi.
Aldım birini kanki, aldım birini.
Kanka geliyorum geliyorum.
Sakin, aldım birini.
Nerede öbürküsü nerede? Aha.
Çatıda abi.
Amına koydum onu niye?
Abi ki ultimate ver hadi be.
Kanka hayır. Aha yine o çatıya çıktı. Gerizekalı.
Öleceksin orada, öleceksin niye?
Öldürdüm. İki kişi aldım oğlum, hayırdır?
Ha iki kişi aldın.
İki kişi aldım bak.
Ha birini ben aldım daha yeni. Oo ikili combo yaptım. Tam kafadan vurdum, eline verdim onların. Uhu. Sexy lady.
Dur kanka, ben onların base'ine gidiyorum. Hop şöyle. Görmediler beni. Hoppa.
Aha adam arkamdaydı lan sanki. Aha adam arkanda gerizekalı, tamam. Sakin sakin, ben aldım onu, sakin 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 sakin.
Alamadım alamadım. Aha.
Tamam ben aldım onu, tamam sakin sakin.
Aldın mı?
Onu da aldım birader, ikisini de aldım.
Helal karşı.
Şimdi ben onu da aldım abi, sakin.
Dur ben onu da aldım.
Sakin abi, tamam onu da aldım abi. Abi ben böyle oynuyorum. Sakin.
Kanka geliyorum, bekle. Dur.
Aa abi yanımda da.
Oo, takla.
Tamam abi onu da aldım, sakin sakin.
Ben aldım lan onu.
Abi bir mermim kaldı. Tamam ben kaçıyorum şimdi. Şurada sıra kaçmadan.
Kaç kanka bende. Aha burada. Adam burada. Dur şurada lan.
Arkadaşlar bu seri çok güzel olacak belli. Aşağıdaki like butonuna basmayı unutmayın. Arda ile her gün sizlere beraber, çünkü evlerimiz çok yakın.
Aha.
Her gün sizlere.
Karşıda olmuşsun. Aha aha. Kanka hayır. Hayır. Ya taktan mermi.
Aa! Niye atladım ben? Olsun, mermim yok zaten.
Kanka dur. Şimdi ben adamların... Oha kanka 21 31.
Arkadaşlar mükemmel bir silah.
Kanka.
Heh.
Baksana 21-31 olmuş.
Biz mi yeniyoruz?
Dur. Hayır biz yeniliyoruz. Ama çok farkı kapatmışız yine. Aha adam hack. Adam uçtu. Adam bildiğin uçtu. Ama
<laughs> Adam bildiğin uçtu.
ben öldürdüm onu, o da beni öldürdü.
Oha uçuyor abi. Abi uçuyor.
Aynen kanka. Aha. Kanka ne yapıyorsun?
Uçuyor.
Ne yapıyorsun? Gel bakayım buraya, sen ne kaçıyorsun oradan?
Öldürdün mü abi?
Aa, hayır. Ya oğlum bin defa ateş ettim, adam ölmüyor ya.
Dur şimdi o ultimate'i bana ver.
Kanka popona popona ateş ediyorum. O güzel popona popona ateş ediyorum.
Dur şöyle.
Tamam benim abi, sakin ol. Sakin sakin. Benim o. Beynine verdim onun.
Beynine sıçtım. Kanka geldim. Dur. Dalıyorum adama.
Sakin.
Adam doyduysa dalıyorum.
Abi ölme ölme abi.
Dalıyorum.
Tamam o benim, sakin sakin.
Aha.
O benim, sakin.
Oo!
O benim.
Helal kardeşim.
<laughs> Kanki gitme oraya, öleceksin. Gitme oraya.
Aa kanka şeyi aldım. Kanka. Bak.
Gel lan, havan kime senin burada? Havan kime lan?
Kanka dürbünlüyü aldım.
Kanki ben bu oyunu oynuyorum.
Helal.
Farkın yarısından fazlasını kapattık.
O kanka güzel popona popona ateş etmek istiyorum ama.
CP'in gider.
Bir şey olmaz, adam öldürdüm.
Helal kanki. Kanki silah varsa ben de sana gold'u vereyim.
Dur neredesin?
Buradayım, al.
At. Aha. Aha kanka baksana elime bak.
Tamam al şunu sen al.
Al. Ver ver aldım. Oo güzel. Dur kanka dur. Dur adam üstte, adam üstte dur.
Gümüşler onu istiyorum.
Tırrrr, götüne götüne ateş. <clears throat>
Abi 12'ye 11 gidiyorum abi, ben 10'a 8, 10'a 2 gidiyordum, öldürüyorlardı beni, şimdi ellerine veriyorum onların.
Allah. 29-36 kanka, 7 fark kaldı, hadi alıyoruz.
Aynen kanki biz bu maçı alacağız hadi. 11 dakika var daha.
Dur alabilir miyim?
Arkadaşlar bu seri çok zevkli. Ne olur like atın ki devamı gelsin. Ben de buraya bakacağım.
Kanka kaç dakika sınırlama var mı?
Var 10 dakika herhalde.
Oha 10 dakikayı çok az lan.
Bir şey olmaz oğlum, oynayalım da.
Sonra kendim oynarız.
Aynen.
Ya da 2 tane.
Çat! Abi ben bu oyunu.
Helal. Kanka sonra ikimiz de video çekeriz.
Aynen aynen çekeriz.
Dur kanka. Tak tak tak.
Aha o bende, bırak abi kanka ben alayım onu. Bırak.
Kanka al o zaman. Bak alamazsan ultimate'le sana girişirim. Dur ya kanka alamıyorum, ben gidiyorum.
Allah kanki ikisi de havadaymış. Arkadaşlar görmedim.
Dur sen dur.
Kanki gümüşü vereyim mi, istiyor mu?
Hayır istemiyorum, ben de şu an ultimate var. Dur adamı öldürüyorum. Aa helal.
Arkasındayım abi ben, ne yapıyorsun ya? Ben alacaktım onu.
Helal. Ya kanka ne olacak, ikimiz de alıyorsun işte.
Öldün işte abi.
E tamam.
Gel lan gel. Gel havan kime senin? Sen kim öldürdün? Kimin arkadaşını öldürdün?
Aha.
Abi tek tek ne olur ne olur bak ikisi bir orada bir o.
Abu!
Helal kanki beni kurtardın.
Bir şey değil kanka. La dur ben bunları öldürmeden canım.
Oh!
Tak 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 tak.
Aldım.
Oo ikinciyi de öldürüyordum.
Aynen ben aldım, ikinciyi aldım ben.
Kanka tak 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 tak.
6 canı kalmış kanki.
Of ya. Kanka şeyimin mermisi bitti diye
Allah! Abi bunlar sıkıyor sıkıyor ölmüyor.
43'e 35 yenebilir. Of adamın kafasına doğrulttum.
Zamanımız var ya.
Doğrulttum. Aha adam orada, adam orada.
Ama vuramadım. Gel lan.
Adam orada. Dur.
Abi almıştım, niye hareket ediyorsun ki? Abi almıştım, niye hareket ediyorsun sen?
Dur kafasına kafasına.
Sen ne o?
Oh.
Aldım abi, sakin. Ben bu oyunu oynuyorum.
Hayır kardeşim. Oynuyorsun biliyorsun.
<laughs>
Ya kaçma oğlum, nereye kaçıyorsun?
İşte
Lan buga girdim.
salaksın çünkü. Abi buradayım, gel.
Dur bak. Adamlar yukarı çıkıyor, dur. Kanka sen ne yapıyorsun burada ya?
Gel, sakin olun. Adamı
Adamı öldürdüm oğlum ben.
nasıl öldürdün?
Ne öldürmedim? Bak bakayım Ultimate'le Necati'yi öldürdüm ben.
Bak bakayım. Tamam, ben başka adamın peşindeyim, ölmüyor.
Dur onu ben öldüreceğim. Aa öldürdü beni artık.
Aa, amına bile koydum. <laughs>
Helal. Kanka dur ben hemen. Oha ölmediğim için yerimi unutmuşum lan.
Abi.
Oo kanka bir kişi daha öldürdüm. Kanka ben bu oyunda prolaşıyorum değil mi?
Hı hı, evet.
Oynaya oynaya prolaşıyorum.
Buralar yazıyor.
Gel bakayım neredesin?
Gel lan gel. Omunu. Oy, beynini aldım. Oh, beynini aldım, bak bak.
Kanka.
Bak görüyor musun?
Görüyorum.
Bana bu silahı vermeyin hacı.
Tar.
Vermeyin. Lan arkamda mısın? Uçun doğurdu.
Küfür etme diyor sen ne diyorsun? Aha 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 aha.
Arkadaşlar ben küfürü sevmediğim için video çekmiştik ilk başta.
O bu. Ne oldu? Kanka.
Arda küfür etti, videoyu kapattı mısınız?
Karşım ne oldu ya? Aha mermim bitti. Mermim bitti hadi.
Salaksın çünkü. Arkadaşlar şunu alacağım.
Kanka adam gelecek içime.
Aa, hareket et. Aa, bak hareket edersen bozuşuruz. Bak hareket edersen bozuşuruz.
Kanka ben almadım.
Şimdi ben onu aldım böyle. Aa, eline verdim onun. Şimdi onu da alacağım. Aa, bunu da eline verdim. Ben bu oyunu oynuyorum evet. Arkadaşlar izliyorsunuz. Abi 46'ya 47 oldu.
Biz yeniyoruz mu?
Evet hayır onlar yeniyor.
49-47 oldu.
Aynen sen öldüğün için.
Ben öldürdüm bir defa da şimdi.
Ha siktir öldüm. Ha ölmedim. Pardon özür dilerim, özür dilerim, küfür ettim.
Öldürdüm kanka, öldürdüm. Kanka adamlar yok. Ha oha. Kim vuruyor lan bunu? Nerede?
Allah Allah. Arkadaşlar 13 canım kaldı. Oy! Çak çak abi.
Lady.
O o o.
O. O.
<laughs>
Kanka sen. O kanka 49 49.
Abi ya biz teamiz ya dostum.
Allah ya. Oç öldürdü beni. Şey de öldürdü.
Hayır ben ölmedim ki.
A 2. O zaman
Oğlum 13 canım var, 2 kişi aldım.
kanka adamı alacağım. Oha adamı alacağım. Adamı alacağım. Adamı alacağım. Şurada.
Arkanda adam, arkanda.
Beni korusana biraz. Azıcık.
Nasıl koruyayım?
O adamı alabildin mi?
Nasıl koruyayım?
Beni alan adamı alabildin mi?
Allah! Olmadı dur. Alacağım.
Ha aldım onu.
Tamam şimdi dur, diğerine gelsin. Diğeri gelsin.
53 53 50. Kanka çok heyecanlı lan bu. Dur kanka çıkıyorum.
Uf!
Tabii. Ben öldürdüm.
208 canı kaldı vurdum.
Ben öldürdüm. Bak.
Abi şu et 5000'le oynuyorum ha.
Adam
Abi 54-51 fark açılıyor.
Kanka ölme.
Sen ölüyorsun.
Ben ölmüyorum.
Ben böyle ellerine veriyorum onların.
Ben de veriyorum. En son
Bak şimdi aldım ben onun. Bak onu da aldım. Abi ben bu oyunu oynuyorum.
Neredesin?
Oynuyorum.
Adamlar çıktı.
54-54 yaptım maçı. Farkında mısın şu an Arda?
Aa, ben de 55-54 yapacağım.
As.
Aha ben.
Aha sıçtık.
Aa, 56-56 yaptım.
Elimize verdiler.
Kanka çok güzel bir silahım var şu an.
Ya senin o silahın kaç yazar bu silahın karşısında ya? O silah böyle bir...
Ay eline verdim onun.
Bak Bolmia güzel silah.